Bize mi geliyor ki bu ya?
Selam.
Selam.
Ee, Zehra'yı gördün mü?
Yo. Ne oldu ki?
Evde değil mi?
Yok ben geç geldim okuldan. Daha girmedim eve, görmedim o yüzden.
Ya karakola da baktım, orada da yoktu. Bir bakmamız lazım Doruk ya, o kızı bulmam lazım.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım karakol falan ama gel tamam bakalım.
Zehra, döndüysen aç şu kapıyı konuşalım insan gibi.
Tolga?
Doruk sen misin?
Oğlum ne oluyor? Kim kilitledi seni buraya?
Zehra kilitledi. Siz görebildiniz mi? Bulabildiniz mi? Gitmişler mi gerçekten?
Yani ben de onu arıyordum ama kaçmış galiba.
Ne alaka ya? Kimden kaçmış?
Ya bizim çalıştığımız çiçekçideki adamların çantası varmış onda. Yani varmış dediğim galiba adamlardan kaçırmış. Çantanın içinde de bir sürü para vardı.
Ee, seninle ne ilgisi var bunun?
Ya çünkü çantayı bizim bahçedeki kömürlüğe saklamış. Zaten son zamanlarda bayağı tuhaf davranıyordu. Ben de çantayı buldum işte. Adamlar da çantayı geri istemiş.
Ama tabii Zehra çantayı vermek istemedi. Aldı çantayı bastı gitti. Ben de odaya kilitledi engel olmayayım diye.